Merhabalar, Tatil Budur'un standındayız. Şimdi yanımda Emre Bey var. Merhabalar Emre Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kısaca kendinizden bize tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, ben Tatil Budur'un uçak ürün müdürüyüm.
Harika.
ATF fuarına başladık biliyorsunuz, 1-2 gün oldu. Gayet yoğun ve şiddetli bir katılımımız var. Misafirlerimizi ağırlıyoruz burada. Turizmin, teknolojinin nasıl daha ileriye boyutlara geleceği üstünde konuşmalar gerçekleştiriyoruz. Biz yaklaşık 27 yıldır sektörün içerisindeyiz. Bir turizm platformuyuz zaten Tatil Budur olarak. Hizmetlerimize devam ediyoruz. Burada da misafirlerimizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. 3 günlük bir fuar süreci olacak biliyorsunuz.
Evet.
Böyle şu anda yani devam etmek.
Harika. Sizin için fuar nasıl başladı ve şu an nasıl gidiyor?
Fuarın ilk günü özellikle bizim için çok yoğun bir katılım vardı. Bugün de keza aynı. Çok verimli geçiyor. İş ortaklarımızla, görüşemediğimiz insanlarla, uzak kaldığımız insanlarla tekrar işbirliklerimizi değerlendiriyoruz. Yeni katılımlar oluyor. Bu fuarların ve turizmi geliştirme adına yapılan her türlü organizasyonun içinde biz de bulunmaktan memnuniyet duyuyoruz. İnşallah turizme katkılarımız devam edecek Tatil Budur olarak.
Harika.
Çok teşekkür ediyorum.
Harika. Son olarak size bir soru daha sormak istiyorum. Teknolojinin turizmi nasıl şekillendirdiğini düşünüyorsunuz?
Teknoloji tabii turizm olarak değil, hayatımızın her yerinde biliyorsunuz. Bizi artık çok şekillendiriyor. Demin de bahsettiğim gibi biz bir teknoloji platformuyuz. Çok yakından takip ediyoruz bunu. Gerek yapay zeka olsun, gerek teknolojik gelişmeler olsun. Artık hayatımızın her anlamında olduğu için biz de mevcudiyetimizi koruyup daha iyi hizmet verebilmek adına tabii ki devamlı takip içindeyiz.
Harika. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi. Teşekkür.